İslam İşbirliği Teşkilatı, e, yani bakın kuruluş hikayesi ve onun İslam İşbirliği Teşkilatı'na dönüşmesini biliyorsunuz. Kur, yani Kudüs işgal edilmiş, e, Filistin, Kudüs işgal edilmiş. E, Müslümanlara düşen görev ne? O işgali durdurmak değil mi? Ne yapıyorlar abi? Diyorlar ki konferans yapın diyorlar. İslam Konferansı Teşkilatı kuruluyor yani. Komedi yani. Şunu söylüyorum. O teşkilat e, yani bir şekilde bizim hiçbir şeyimizi çözmez. Hiçbir şey işimiz yani şey olmamız lazım. Biraz basiretli olmamız lazım. Yani bu süreçte işimize ne kadar yarayabilir o şekilde kullanabiliriz. Eyvallah.
Statüsü değişir mi? Yani daha farklı rol üstlenebilir mi acaba?
Ben çok ümitli değilim ama denemek lazım. Yani oradan sonuç alınabileceğinden çok ümitli değilim. Ee, kalıcı, uzun vadeli, köklü sonuçlar o anlamda diyorum. Ama geçici olarak bazı sorunların çözülmesinde falan belki bir işe yarayabilir. Şimdiye kadar yaramadı. Şimdiye kadar hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Ben hatırlamıyorum. Yani e, yani bir e, İslam İşbirliği ordusu bilmem ne falan filan kuruluyordu. E, ondan sonra Tayyip Bey falan heyecanlı bir şekilde açıklamasını yaptı. Ben yazdım. Dedim yani böyle bir numara yok. Yani kimse kendini kandırmasın. Yani bize, Müslümanlara, Müslüman ülkelerin, bütün Müslümanların hep, hepsinin birlikte kullanabilecekleri NATO'ya benzer bir Müslüman ordusu kurdurmazlar şu an. Bu mümkün değil. Yani dolayısıyla o fasıl bitti, hatırlayın yani. Yani o zaman heyecanlı bir şekilde o zaman bazı tipler, evet yani bazı tipler saldırdılar bana. O televizyonlarda falan da yani çoluk çocuk, çok affedersiniz. Bebe şebe yani. Kardeşim ya ben kuruyorum cümleyi. Biraz adam biraz şey yapar ya. Bu işin çilesi çeken bir adamım. Bir fikri e, de, yani bir şekilde derinliği merinliği olan bir tipim yani. Sonuçta bunu görüyorsunuz yani. Adam Allah'tan korkar. Öö diye saldırıyorsun. Sen kimsin ya? Çok özür dilerim de. Yani tuhaf bir tane kadın vardı, çok özür dilerim. Ya o nasıl saldırmış ya. Allah'ım yarabbim. Gitti ya. Çok fazla ümitli değilim. Daha doğrusu biz oraya oraya kilitlenemeyiz. Ee, yani enerjimizi daha doğrusu oraya e, teksif edemeyiz ama bir şekilde onları da ihmal etmeyiz, e, edemeyiz. Onu da söyleyeyim.